Merhaba arkadaşlar. Bugün baktım Minefun.io'da Sky wars videosu var mı izlemek istedim. Hiç yok. Evet. Ben dedim ki ben de yenilik yapayım. Artık ben çıkayım. Artık ben çıkacağım. Bu hesaba bir de sıfırdan başlamıyorum. Ben bunu oynadım. Oynadım biraz. Hatta hiç de biraz demeyeyim yani. 70 baktım oyun süreme 72 saat falan diyordu.
Aslında
72 falan, 72 saat falan diyordu. Neyse. İşte anladınız. Minefun.io'da Sky wars oynayacağız. Oo, adam geliyor. Atlan atlan. Bir de şu an görüntü kötü.
Hangi karakteri canlandıran oyuncu 2001'de Kenya'da ailesiyle bir uçak gezisindeyken
Abi. Tamam. Of.
adeta
Kendisini öldürdü. Bir görüntü kalitesi kötü maalesef.
uçağı kontrol
Çünkü anne telefonunda az yer var. Ben ona rağmen video çekiyorum.
uçağı havada
Aynı yerini düzeltebilir miyim? Düzeltemem. Niye? Annem buna hayatta izin vermez.
Panter'deki
Şimdi şunu şöyle bir atışla.
Bean'deki Mr. Bean, C. Salak ile Halay'daki Harry Dent, D.
Tamam. Bir de az video çekeceğim. Böyle bir sadece birkaç maç olacak.
105 yıllık
Nedeni şu.
Hadi bakalım.
Dediğim gibi yani annemin böyle 180 FPS, 720 FPS'i çekeceğim. Ve annem yine böyle yine telefon kaldırmıyor. Çünkü baktım %93 kalmış.
Oyuncunun mesleğinden
Ondan sadece 2 maç. 2-2 yapmayı düşünüyorum. Belki uzar.
Evet, tam da Karakter
Belki o ikinci kez kapladım.
Karakter
Abi bana ne istiyorsun?
Filmdeki Mr. Demek ki özel uçak yapıyorlar ki
Adama gideceğim.
Evet. Uçağı bu karakterler arasında Kenya'da olacak. Oysa ki hep filmdeki yüzbaşı Harry
Görüntü kalitesi şu an bir de bakıyorum ben telefondan çok kötü.
olabilir. Ya da Mr. Bean
Ama yine çıkacağım. En azından anlaşılamayacak kadar kötü değil.
Uçak gezisindeymiş. Kim bilir uçak gezisine gitmişler Kenya'da.
Düşünsene 340 FPS.
O sırada
Bu maç bir de 3-4 maç falan 2 maç diyeceğim diyorum ya, onu artık kaybetmem ya kazanmam hiç önemi yok.
Şey olsa
Ama şu an iyi gidiyorum. Çünkü şu an loot yapıyorum tabi. Lan iyi gidebiliriz. Normal.
Tom Cruise. Tom Cruise'u koysalardı herhalde derdim Tom Cruise
Yanlış tuşa basıyorum ya.
Mr. Bean.
At abi şunları.
Ortak özelliklerine
Aa, şimdi bir de blok ihtiyacımı karşılayıp ben gidiyorum aga.
Evet.
Bin Schwarz, Sozialist. Sanki bir
Arkadaşlar size söz.
yani
Nasıl desem? Yani görüntü kalitesini iyileştirmeye çalışacağım.
şeyin
Ve bu önce bu kanal fazla büyümeyecek bu arada. Yani böyle şey olmasını bekliyorum. Oo, mükemmel olacak. Benim derslerim daha önemli. Yani şu an böyle ara sıra okula girip oynayan bir çocuğum yani şu an. Böyle fazla fazla şey yapmayı düşünmüyorum.
Güçlü.
Tamam abi. Öf. Yayla bulmamız iyi oldu. Aman. Şu an diğer adamın
Tahmin derece
beni görmüyordur inşallah.
Ama yani birkaç sene öncesinde gerçekten de uçaklar çalıştı. Her etapta yoğun yaptık. Ve uçağın sadece bir süre sabit tutmayı demedi.
Yemek abi yemek. Güzel şey. Şuradan kontrol edelim adam ne yapıyor ne ediyor.
Çünkü çapraz kontrolün karşındakinin ne yaptığını bilmesi
Var ya, ucu ucuna kurtuldum.
Hep oluyor. Siz aslında sanki gibi tamamen düşüyor olabilirsiniz aslında.
Ucu ucuna kurtuldum.
Biz hep manyak olarak hareket ediyoruz. Tam burada
Bir şey diyeceğim. Düşmezsiniz diyor. Düşüyorum abi. Neyse. Şimdi de pişireceğim. Kapıyı pişir abi.
Uzun sürede
Şu an şuralarda görüyor musunuz? Şurada nerede? Ha, şunun gibi küçük şeyler. Onlar adamların isimleri. Adamların hiç en azından tamam abi, bu da olur.
Tamam, şunda yemek var mı? Hiç yok. Ne alaka abi, genelde buna yemek olur ya. Yani nisi ki var ya, nisi ki yemek vardı yanında. Yoksa biz bitmiştik abi. Aa. Oradaki şu mavi şey de çok güzel bu arada. Çok seviyorum. Çok güzel bir görüntü var. Üf. Bu dünya ya bir Hı. İle bu haritada şu eksik. Yani fark edeceksiniz. Burada elmas kutu yok. Yani Minefun iyi oynayanlar bilir. Burada elmas kutu yok. Oynamayanlar da şimdi diyecek ki abi ne demek? Cedar. Bir de ben bakarım. Oh. Alım. Budur be. Budur. Oh tamam. Birinci maçı yaptık. Güzel. Şimdi bir de ikinci maçı yapacağım. Şu an adamlar gelmesini bekliyor bu 25 saniyelik sürede. Aman abi dur ya. Ben gidiyorum buradan. Ben buradan gidiyorum abi. Sakin bir yer var mı? Abi şimdi sen bir işim yok. Sen burada bir dur.
Abi bir şey diyeyim. Gelme abi, gelme. Abi ya. Neyse. Bu kadardı. Birincilik, ikincilik. Görüşürüz.